Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için şerbetini tam çeken, tam ölçülü, en ekonomik ama bir o kadar da çok lezzetli bir şerbetli tatlı tarifim var. Şekerpare tatlısı. Bu sefer şekerpare tatlısına farklı bir görselde sunmak istedim. Farklı bir kalıpta hazırladım. Senelerdir bu tarifle yaparım. Asla başka tarif aramam. Sizler de henüz denemediyseniz şekerpare tatlısı tarifimi mutlaka bu tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Öyleyse fazla vakit harcamadan hemen lezzetli tatlı tarifime başlayalım. Öncelikle tatlımızın şerbetini yapmakla başlıyoruz. Çünkü şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak. üç su bardağı suyumu uygun bir tenceremin içerisine döküyorum. üç su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz mililitredir. Toz şekeri ve suyu ekledikten sonra kaynayana kadar şerbetimi karıştırıyorum. Şerbetim kaynadıktan sonra bir ince dilim limon ekliyorum. Ve tekrardan ocağın altını kısıp bu şekilde kaynadıktan sonra kısık ateşte yaklaşık on dakika kadar daha şerbetimi ısıtıp pişiriyorum. Şerbetimiz hazır. Bir kenarda soğumasını beklerken hemen hamurumuzu yapmaya başlayalım. Şekerpare tatlısının hamuru için iki adet yumurtayı ekliyoruz. Bir tanesinin akını ayırıyoruz. Yani bir tam yumurta, bir tane de yumurtanın sarısını eklemiş oldum. Bir çay bardağı irmik ekliyorum. İrmikle yumurtayı güzelce çırpıyorum. Önden yumurta ve irmiği mutlaka çırpmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde yaparsanız irmikler biraz daha yumuşamış olacaktır. Sonrasında diğer malzemeleri eklemeye devam edebiliriz. Yaklaşık iki dakika kadar çırptıktan sonra iki yüz gram tereyağımı ekliyorum. Dilerseniz tereyağı yerine margarin de aynı ölçüde kullanabilirsiniz. Hem sağlık açısından hem de lezzet açısından tereyağla yapmanızı tavsiye ederim. Bir çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitredir. Elimle güzelce tekrardan karıştırıyorum. Bu aşamada da yaklaşık beş dakika kadar tereyağı, irmik, yumurta ve pudra şekerini homojen bir kıvam alana kadar elimle güzelce karıştırdım. üç su bardağı un ekliyorum ve bir paket hamur kabartma tozu, bir paket toz vanilya ekleyip bütün malzemelerimi elimle iyice yoğuruyorum. İyi bir şekerpare tatlısı yapmanın en önemli püf noktası hamurunu iyice yoğurmanız. Aşamalara dikkat etmeniz önemli. Sonrasında da hamurunu iyice yoğurmanız. Bu aşamada yaklaşık beş dakika kadar hamurumu yoğurdum. İrmikler daha böyle yumuşamış olacaktır. Yoğurma aşamasını mutlaka yapalım. beş dakika sonrasında hamurum gördüğünüz gibi yumuşacık, tam istediğim gibi hamur oldu.
Hamurumuzu yaptıktan sonra dilerseniz avucunuzun içerisinde oval şeklini vererek şekerparenin orijinal görselini de yapabilirsiniz. Ya da yuvarlak şekilde ortasına fındık batırarak şekerparenin diğer görselini de hazırlayabilirsiniz. Ben bu sefer farklı bir kalıpta şekerpare tatlısını hazırladım. Görmüş olduğunuz kalıbımın içerisine hamurumdan parçalar kopararak yerleştiriyorum ve şekil veriyorum. Dilerseniz bu şekilde şekillerinizi oluşturduktan sonra hamurunuzun tam ortasına ayırmış olduğumuz yumurta akının içerisine fındığı batırıp yerleştirebilirsiniz. Ben bu haliyle pişirmek istedim. Sonrasında fırından çıkan tatlımın üzerine Antep fıstığı serperek sunum yaptım. Her şekilde görselini hazırlayabilirsiniz. Ve sunum olarak süslerken de dilerseniz Hindistan cevizi, Antep fıstığı tozu, ceviz, fındıkla da süslemeler yapabilirsiniz. Hamurum bitene kadar şekil vermeye devam ediyorum. Ben bu malzeme ölçülerinden toplamda kırk adet şekerpare tatlısı elde ettim. Her zaman söylediğim gibi daha fazla sayıda yapmak isterseniz eğer malzeme ölçülerini yarı olarak arttırarak daha fazla sayıda tatlı elde edebilirsiniz. Veya daha az yapmak isterseniz yarı ölçü azaltarak daha az sayıda tatlı elde edebilirsiniz. Daha az sayıda yapmak isteyeceğinizi açıkçası düşünmüyorum. Çünkü gerçekten çok lezzetli, şerbetini tam çeken bir tatlı. Yedikçe yediriyor ama tabii ki de kararında yemekte fayda var. Sağlık açısından da önemli. İlk tepsim hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırın ayarında tatlımızın hamurunu altının ve üzerinin kızardığından emin olduktan sonra fırından alabiliriz. Ben fırınımda yaklaşık on beş dakika kadar tuttum. Altı ve üzeri güzelce kızardı. Kızardıktan sonra tatlımız sıcakken bir kenarda bekletip soğuttuğumuz şerbetimizi hemen soğuk soğuk üzerine dökelim. Şerbetin tam çekmesini, kısa sürede çekmesini sağlayalım. Eğer aceleniz varsa en az bir iki saat kadar dinlendirmenizi tavsiye ederim. Ama bir gece öncesinden yaparsanız çok daha güzel ve lezzetli oluyor şekerpare tatlısı.
Tatlımızın üzerine süslemek için pirinç antep fıstığı kullandım. Pirinç antep fıstığını hamurumun tam ortasında olan boşluğun içerisine yerleştirdim. O şekilde bir görsel oluşturdum. Hiçbir şekilde süslemeden de sade haliyle de sunum edebilirsiniz. Her türlü çok lezzetli olan bir tatlı. Sizler yakından tatlının kıvamını izlerken ben de sizler için küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Gün aşırı yepyeni tariflerimi kanalımda sizler için seve seve paylaşıyorum. Anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yepyeni tariflerimi ilk siz görmüş olacaksınız. Bu tarifimi ve videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinize teker teker dönüş sağlıyor olacağım. Tarifimi denedikten sonra yorum kısmına düşüncelerinizi yazarsanız henüz bu tarifimi denememiş olan kıymetli takipçilerime fikir olmuş olacaktır. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımda görmek istediğiniz tatlı, kurabiye, tuzlu tarifler varsa eğer yorum kısmına yazabilirsiniz. Yakından da gördüğünüz gibi şerbetini tam çeken, yumuşacık, çok lezzetli bir şekerpare tatlısı hazırladık. Bir sonraki yepyeni tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.